Herkese merhaba. Bir süredir kullanmakta olduğum Zoom isimli program ile ilgili bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Öncelikle Zoom programını online bir toplantı yapmak, online bir ders yapmak amacıyla bu aralar sık sık kullanıyoruz. Telefonda ya da bilgisayarda kullanabiliyorsunuz fakat her ikisinde de programın yüklü olması, indirilmesi gerekiyor. Eğer var olan bir toplantıya ya da derse katılacaksanız bir kayıt yapmanıza gerek yok. Buradan Join a Meeting diyerek size gelen toplantı linki, yani kullanıcı adı da olabilir, rakamlardan oluşan bir numara var. Bu numarayı da buraya girmeniz gerekiyor ve kullanıcı adını girerek, eğer ki videonuzun ve sesinizin kapalı olmasını istiyorsanız buraları da tıklayarak Join diyebiliyorsunuz. Eğer siz bir toplantı organize etmek istiyorsanız ya da sisteme kayıt olmak istiyorsanız böyle bir durumda sign in yapmanız gerekiyor. Dilerseniz e, Facebook ya da Google hesabınız varsa buralardan da yine e, bilgilerinizi girerek erişim sağlayabilirsiniz. Evet, sistemi açtığımız zaman böyle bir görüntü çıkıyor ekranımıza. Siz eğer organize edecekseniz buradan New Meeting demeniz gerekiyor. Bu e, Personal I D kısmına birazdan geleceğim. Join dediğimiz, evet sisteme kayıt oldunuz ama var olan bir toplantıya katılmak istiyorsunuz. Buradan direkt kayıt olabilirsiniz. Schedule dediğimiz bir toplantı planlamak istiyorsunuz ya da bir ders planlayacaksınız. İşte günü, saati, toplantının ne kadar süreceği gibi bilgileri buraya yazabiliyorsunuz. Bu esnada kırk dakikaya kadar ders yapabiliyoruz ya da toplantı yapabiliyoruz. Onun üzerinde upgrade etmek, yani bir üst versiyonuna geçmek gerekiyor. Meeting I D dediğimiz az önce bahsetmiş olduğum toplantıya katılmak için gerekli olan bir numara var. İsterseniz bunu kendi aynı kimlik numarası gibi düşünün. Bu sizin kimlik numaranız. Bu numarayı da verebilirsiniz katılımcılara. Fakat böyle bir durumda şifre koymanız gerekir. Çünkü katılımcı bu numarayı girerek siz o anda başka bir toplantıdasınız. Bu I D'yi girerek oraya katılabilirsiniz. Organize ettiğiniz başka bir toplantıya katılabilir. O yüzden böyle durumlarda işte bir parola oluşturmakta fayda var. Ya da otomatik olarak sistemin atadığı bir numara oluyor, I D oluyor. Onu seçip toplantınızı organize edebilirsiniz. Parola böyle durumlarda gerekli olmayabilir ama tabii yine de isterseniz parola geri, parola isteyebilirsiniz ki bunu da katılımcılara vermeniz gerekiyor. Sisteme girerken onlar onlardan bir parola talep ediyor sistem. Bunu da verdiğiniz takdirde oturuma katılabilirler. Ee, katılımcılar video açabilsinler mi, açamasınlar mı? On off ayarlarından bunu siz tercih edebiliyorsunuz. Siz organize ettiğiniz için. Ya da e, telefonla katılanların sesi açık olsun, bilgisayarla katılanların kapalı olsun ya da her ikisinin de açık olabilir gibi bir seçeneği yine e, seçebilirsiniz.
Yine e, takviminize eklensin istiyorsanız buradan Outlook ya da Google takviminize ekleyebilirsiniz. Buradaki seçenekler, diyelim ki yarın saat beş için bir toplantı organize ettiniz ama dört buçukta girmeye başladı katılımcılar. Onları bir bekleme odasına alıp e, siz toplantıya katılana kadar bekletiyor. E, girişte seslerini kısmak için, yani e, katılımcıların sesi gelmesin istiyorsanız bunu buradan seçebiliyorsunuz. Bir de e, bu ders ya da toplantı esnasında kayıt alabiliyorsunuz ama her seferinde seçmek yerine ya da bu organize ettiğiniz toplantı için direkt olarak toplantı esnasında değil de öncesinde seçip otomatik olarak bilgisayarınıza kayıt edilmesini sağlayabilirsiniz. Schedule dediğimiz zaman direkt olarak bu toplantı planlanmış oluyor. Planlamak istemiyorsunuz. İşte o gün bir dersiniz var ve e, dersinizin öncesinde bu linki ilettiniz. Hemen şöyle yapalım. Yeni bir meeting diyelim. Buradan Join with Computer Audio dediğinizde e, buradan test edebiliyorsunuz. Buradan da bilgisayarın audio sistemiyle katılabiliyorsunuz. Şimdi böyle bir durumda şöyle yapalım. Evet, ekranda e, isterseniz görüntünüzü kapatabilirsiniz, isterseniz açabilirsiniz. Bu ekran önemli. Bu sizin ana ekranınız. Ders esnasında ya toplantı esnasında bu ekranı kullanıyor olacaksınız. Şimdi öncelikli olarak şuradaki numara iki yüz yedi iki yüz otuz dokuz elli bir on altı sizin katılımcılara verecek olduğunuz numara. Yani bu oturuma katılmak isteyen kişilerin bu numarayı join kısmına girmesi gerekiyor. Siz de davet edebilirsiniz isterseniz buradan Gmail aracılığıyla ya da kontaklarınız varsa buradan daha önce ders yaptığınız ya da toplantı yaptığınız kişiler varsa buradan o kişileri davet edebiliyorsunuz. Copy invitation dediğimizde buradan bir link geliyor ya da U R L'yi direkt kaydedip bunu da işte WhatsApp'tan ya da maille katılmasını istediğiniz kişilere iletebilirsiniz. Gelelim buraya, katılımcıları yönet. Burada e, oturuma katılan kişiler listeleniyor. Şuradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte seslerini kapatmak istiyorsanız buradan kapatabiliyorsunuz ya da açmak istiyorsanız açabiliyorsunuz gibi ya da tamamıyla yüz katılımcı var diyelim. Hepsini unmute yapabiliyorsunuz buradan. Share screen dediğimiz bizim sıklıkla e, kullandığımız ders anlatırken, evet öğrenciler beni görsün ya da görmesin istiyorum ama ekranımı paylaşmak istiyorsam şöyle bir seçenek var. Mesela bu PowerPoint sunumu, bunu öğrencilerle paylaştığım an öğrenciler ekranlarında bunu görebiliyorlar. Bunu da hatta şöyle tam ekran yaparak bu ekran üzerinden öğrencilere dersi anlatabiliyoruz ya da bir toplantı yapacağımız zaman burayı aktif olarak kullanabiliyoruz.
Evet, chat kısmı bu yan kısımda açık olan. Buradan seçenekler var. İsterseniz herkese açık ya da e, özel olarak da işte konuşmaların chat kısmının sağlanabileceği ya da tamamıyla kapalı olmasını istiyorsanız işte katılımcılar kimseyle chatleşemez gibi ya da sadece katılımcılar e, toplantı ya da dersi organize eden kişiye, hocaya, yöneticiye e, mesaj yazabilsin ya da herkes public olarak e, yazı paylaşabilsin seçeneğini buradan seçebiliyoruz. Eğer ki e, programlanmamış bir toplantıysa, yani şu anda başlattıysanız toplantıya, toplantının başından bir record diyerek bu toplantının, bakın burada da yazıyor zaten, e, kaydını alabiliyorsunuz. Bunun dışında e, ders yaptınız ya toplantı yaptınız, ara verdiniz. Şuradan sesi kapatmanız faydalı olur bu esnada. Sizin sesiniz duyulmaz. Yine video açmak isterseniz videoyu da buradan açabilirsiniz. Burada tabii birçok e, detayı var programın, birçok ayarları var ama temel olarak bunlar e, şu an için işinizi görecektir diye düşünüyorum. Evet, record'u bir durduralım. Oturumu da bir sonlandıralım. Leave meet, end meeting for all dediğinizde herkes için meeting bitmiş oluyor. Burada da yapılan meeting'i kayıt ediyor. Nereye kayıt ettiyse artık onu size tamamıyla açıyor.